Kankalarım, canlarım, ciğerlerim, merhaba, nasılsınız? Bugün yepyeni bir uzun süredir beklenen videoyla karşınızdayım. Sprunki Incredibox oyununda teorilerinize bakıyoruz. Daha önceden yapmıştık, aşırı beğenmiştiniz. Yorumlarınızdaki teorileri inceleyip gerçekten de oyunda bunlar var mı diye bakıyoruz kankalarım. Ve kendimiz de teoriler üretiyoruz. Bu videonun altına da bütün teorilerinizi yazmayı unutmayın. Teori videolarının devamı gelecek kankalarım. Ve videoya like at ki bu serinin devamı gelsin. Teşekkür ederim. Hemen yorumlarınıza başlayalım. İsmail'den gelmiş teori, aslında bütün korkunç olanları beyazlı yapmadı. Bazılarını siyahlı yaptı demiş. İsmail kankacım, olabilecek bir suçlama. Hemen bakalım, olabilir bu arada, yani bazılarını siyahlı yapmış olabilir. Abi şimdi bu beyazlı bir ablamız vardı, kedi ablamız. Bundan neden şüpheleniyorduk? Çünkü gelelim buraya, kendisi hiç zarar almamış ve her tarafı kan. Ama diğer bütün herkes yenmiş, pişmiş, yok olmuş. Ama ve lakin kankamızın, İsmail kankamızın söylediğine göre siyahlı reis de hiç zarar görmemiş. Haklı, evet. Olabilecek teorilerden bir tanesi, mantıklı geldi. Teşekkür ederim kankacığım. Selamun aleyküm. Şu korkunç sarı robot door sesini gösteriyor. Ne? Hemen bakıyoruz efendim. Sarı robot şu mu? Dur, bu değil. Sarı robot bu, door sesi. Din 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 din. Ya da bu da olabilir sarı robot. Bilmiyorum. Bana çok Doors'a benzemedi. Benzetemedim ama haklı olabilirsin. Bilmiyorum. Umut kankamızdan bir yorum gelmiş. Abi hepsi siyahın suçu. Çünkü siyah beyaz kediyi hipnoz etmiş. O yüzden beyaz kedi herkesi öldürmüş. Olabilir. Şimdi gidelim bu kankalarımızın yanına. Siyah reis beyazı hipnoz etmiş. Abi mükemmel bir teori. Aşırı iyi bir teori çünkü beyaz hipnoz olmuş ki burada. Yani kendine değil, baksanıza. Çıldırmış bildiğim bu beyaz. Bu net. Bence çok haklı teorilerden bir tanesi. Abi bence Jevin siyahlı adam ile anlaşma yaptı. Jevin hangisi ya? He, Jevin bu kankamız. Bu siyahlıyla anlaşma yaptı. Bunu nereden çıkarttık? Çünkü Jevin Reis'e de hiçbir şey olmadı. Bak sürekli herkes diyor ki herkese beyazlı bu abla zarar verdi diyoruz. Ben de bunu düşünüyordum. Ama bakın Jevin de sapasağlam duruyor ki. Ve çok karanlık Gizli sırları olan bir kankamıza benziyor. Bu ikisi anlaşma yapıp ortalığı ayağa kaldırmış olabilir. Katılıyorum kankacığım. Güzel bir teoriydi bu da. Sağlam upuzun bir teori daha var. Anime severim kankamız yazmış. Abi teori. Bütün yorumlarda var zaten. Her şeyi beyaz kedi yapmadı. Bak işte bak, bu çok kritik bir nokta. Evet, her şeyi beyaz kedi yapmadı. O beyaz kedi sıyrıkla kaçmış çünkü yanları kanlı ve birisi pençe atmış. Olabilir. Evet, beyaz kedi aslında suçlu değil ve kaçmaya çalışırken üzerinde kan kaldı diyor anime severim kankamız. Mantıklı. Bilgisayarda bütün her şeyi anlamış. Güvende değilsin. Herkes öldü, güvende değilsin. Kaçamazsın diyor. Karakterler psikopat oldu. Onlardan kaçamazsın. 112 ara. <laughs> 112 ne alaka kanka? 112 araman lazım. Kaç. Çabuk kaç, sana kötü şeyler yapacaklar. Gri kedinin ölmemesinin sebebi beyaz kedi gri kediye aşık. O yüzden siyaha şunu dedi: onu öldürme. Kanka benim yaktın. Şu an bir gidip kedilere bakmak istiyorum. Yalnız çok sağlam bir teori. Bu şekilde sağlam teorilerinizi bekliyorum. Gri kedinin ölmemesinin sebebi beyaz kedi siyaha dedi ki ben onu seviyorum, ona zarar verme. Abi nasıl mantıklı bir teoridir bu. Evet. Çünkü beyaz kedi delirdi. Delirmiş olmasına rağmen gri kediyi sevdiği için siyah gidiyor, diyor ki kanka onu öldürme. Mantıklı ama çok kadar kafayı yemiş bu delirerek. Bu yüzden beyaz kedi kaç deyip gri kedi de kaçtı ve herkes öldü. Ve herkes delirdi. Ve herkes yerinde değil. Kırmızı ilk ölen çünkü ona çok kötü şeyler yapmışlar. Kırmızı asılmış ve ölmüş. Sarı kova kafalıyı yedi. Sarı kova kafalıyı mı yedi? Nasıl yani? Hangi sarı? Şu mu? Bu sarı kova kafalı yedi. Biri yemiş zaten belli. Ağzı kocaman olduğu için mi diyorsun bu teoriyi? Çünkü yapımcı bunu onayladı ve diş izleri var. Yapımcı onayladı mı? Nasıl onayladı? Abi yapımcı nereye yazıyor ben bilmiyorum hiç bunları. Nerede onayladı? Diş izleri var dediğim şeyler bu kadar ama şunu da söyleyeyim, ilk şiddet yapan kova kafalı. Çünkü pembeye kovasıyla vurduğu için pembenin suratı kaydı ve pembe vurduğu için onu yediler. Mükemmel bir teori. Kankamız diyor ki bu kova kafalı kafasındaki kovayla pembenin suratına vurmuş, pembenin şaftı onun için kaymış. Ama muhtemelen bak kova kafalı iyi biriydi. Pembeli ona saldırmaya çalışıyordu. O da kovasıyla pembelinin kafasına vurdu. Kova fırladı. Pembelinin suratı kaydı.
Bunu da yediler pembeliğe, yani kendi adamlarına zarar verdiği için. Beyin yakmalı güzel bir teoriydi. Abi kafasında kova olan adamı Simon, yani sarı kafa yemiş. Evet, bu genel olarak herkes bunu diyor. Bunu gerçekten açıkladılar mı Sprunki Incredibox oyunun yapımcıları, onu bilmiyorum. Yorumlara belirtirseniz mükemmel olur kankalarım. Başka bir teori gelmiş. Mavi bence siyahla işbirliği yaptı çünkü maviye hiçbir şey olmuyor. Yunus. Az önce de böyle bir teori vardı. Bu teoriden çok görmeye başladım. Olabilir kankacım. Gri kedi beyaz kediye aşık, beyaz kedi de gri kediye aşık. Bak yukarıda yine böyle bir yorum vardı. Bu da mantıklı. Üstün kankamız abi bence hepsini beyaz kedi ya da lacivertli yaptı demiş. Yani evet, beyaz kedi, lacivertli veya siyahlı yapmış olabilir. Şu anda şüphelendiğimiz, en çok şüphelendiğimiz bu üç kankamız. Abi ben çözdüm, bakın Tyson Fıp doğru söylüyor. Her şey o kediden başladı. Ben artık kediden şüphelenmeyi bıraktım, beyazlı kediden. Çünkü beyazlı kediyi delirtmişler. Yani ben beyazlı kedinin normalde iyi biri olduğunu düşünüyorum. Onu öyle bir delirtmişler ki beyazlı kedi öbürlerine saldırmış da olabilir. Ama delirtildiği için, yoksa normalde kötü biri olduğunu düşünmüyorum. Bileği koyup kırmızı daireye basarsan Sprunki yazmıyor, run yazıyor. Ne? Bakacağım buna. Yapamadım ama güzel yorum, mantıklı. Abi kötü şapkalı olan beyaz kediyi yönetiyor. Zaten ya bundan şüpheleniyorduk ya da siyahlı beyaz kediyi yönetiyor diye şüpheleniyorduk. Burada o zaman hemfikiriz abi. Beyazlıyı yönetiyorlar, beyazlıyı delirtmişler. Çünkü canavar modda her yeri kanlı ve diğerkiler gibi üzgün ya da korkulu değil, gülümsüyor. Ve beyaz kediyle gri kedi sevgili saygılar selam abi demiş. Eyvallah kankacığım. Abi kahverenginin kafasının yarısını sarı olan yedi. Çok zibilyon tane bu yorumdan görmeye başladım. Haklısınız. Teori bence kova kafayı tıs tıs reis yedi. Çünkü ağzı kan. Tıs tıs reis. Aga tıs tıs reis deyince benim şey... Tıs tıs reis hangisiydi oğlum? <laughs> Abi tıs tıs bu değil mi? Oğlum bu adam nasıl yesin? Adam zar zor yaşıyor zaten. Beyni yok adamın. Beyinsiz yaşamaya çalışıyor. Niye kova kafayı yesin oğlum? Abi Türk yapımı Sprunki'ye devam et demişsiniz. Kankacım onu yapmak bayağı uğraştırıyor. Devam edeceğim. Yarın da Türk yapımı Sprunki videosu geliyor kankalarım. Oğlum sağdaki açık yeşil direkt jump scare demiş Emre. Bakalım. Aha harbiden. Direkt jump scare gibi yapmışlar. Bu ne böyle? Abi değişik gelir ama beyaz olan siyah aşık olduğu için bir şey yapmamış. Ne? Bu evet, bu bir tık değişik geldi. Çünkü beyaz ile grili şimdiye kadar hep sevgili diyorduk ve beyazı siyah aşık demişsin. Abi gördüm bilmiyorum ama siyahın hiçbir şey kanlı değildi ama diğerlerinin kanlı. O beyazı siyah kimsenin aşık olması için, arkadaş olması için yapıyor bence. Sonlara doğru beynimi yaktın ama evet. Okey.
O teneke değil, Brut. Tamam kanka, ben isimleri ezbere bilmiyorum. Adamın ismi Brut'muş. Ben teneke kafa diyordum. Bence teneke kafada kalabilir adamın ismi. <laughs> Abi yanlış bilgi. Eşek karakter yedi. Dişe bak, eşek gözü yok. Yanlışlıkla yemiş olabilir. Nasıl yani? Eşek yanlışlıkla kova kafalıyı mı yedi? Abi sırayı boyutlara göre ayarlayacaksın diye bir teori gelmiş. Wow, buna bakmam lazım. Boyutlara göre mi? Şimdi en uzun bu. Buna boyutlara göre ayarlayınca bir şey oluyor mu? Bence en kısa bu. Ondan sonra başka... Ha, bunların çoğunun boyu aynı ki. Agam trollüyor mu beni? Bu nasıl bir teori? Gerçek olan bir teori gelmiş. Abi Black Wenda'yı kontrol ediyor ve bu yüzden Wenda istemeden bazı... Bu kadar. Yani bazıdan sonrasını yazmamış. <laughs> Gerçek olan bir teori 2. Bu şerif şapkalı olanın kafasını Wenda kontroldeyken vuruyor. Wenda bizim beyaz ablamız mı? Evet, Wenda beyaz ablaymış. Yok artık ya, Wenda abla da gidip vurmuyordur. Oğlum Wenda abla silah yok ki. Abi bir teori hikayem var. Kova kafalı sarının dondurmasını yer ve sonra sarı onunla konuşmaya çalışır. Sonra cümleyi tekrar ettikten sonra kötü olur. Ve kovanın kafasını yer. Ve sarı yer. Oğlum, dondurma çok alakasız bir detaydı. <laughs> Yani ama onun dışında herkesin söylediği teorilerden bir tanesi. Teşekkür ederim kankacığım. Abi bir teori hikayem var. Şapkalı ölür ve içindeki kötü ruh çıkar. Sprunkileri kötü hale getirir. Ve şöyle bir şey olur. Siyah mor ışık saçar ve sonra mor Sprunki ölür. Pembeli ağlar, sonra da o da kötü olur. Süper. Kankalarım aşırı teori vardı. Teorilerinizden bazılarını seçip videoya aldım. Ama bu videonun altını yapacağınız yorumların hepsini, teorilerin hepsini bir sonraki videoda teori videosuna koymaya çalışacağım. Bu videomuz bu kadardı kankalarım. Videom ben siz bol bol like atmayı unutmayın. Başka selamcı videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.